Karadeniz'de son dönemde meydana gelen gemi saldırılarının üçüncüsü bugün Sinop açıklarında oldu. on üç Rus mürettebatın bulunduğu Midvolga iki gemisine Rusya'dan yüklediği tonlarca ayçiçek yağını Gürcistan'a taşırken kamikaze drone'la saldırı düzenlendi.
Karadeniz'de gerilim tırmanıyor. Ticaret gemilerini hedef alan saldırılara bir yenisi eklendi.
Rusya'dan tonlarca yüklü ayçiçek yağı ile birlikte Gürcistan'a gitmek üzere yola çıkan Midvolga iki isimli gemi on üç mürettebatla birlikte sularda seyir halindeyken saldırıya uğradı. Geminin güvertesinde ve yüzeyinde oluşan hasarlar gitmesine engel olmadı. Gemi Sinop'ta demirledi.
yirmi sekiz Kasım'da Kocaeli'nin Kandıra ilçesine bağlı Kefken açıklarında Kairos isimli Rus tanker gemisi saldırıya uğramış, ardından da Vrat adlı tanker vurulmuştu.
Kefken sahilinin karşısında şey patladı. Ukrayna tarafı.
Kairos gemisindeki yangın mürettebat tarafından çekilen görüntülere de yansımıştı. yirmi beş personel Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ekiplerince başarılı bir operasyonla tahliye edilmişti.
Alalım abi. Önce sağlık kontrolünü yapacağız.
Bu defada Rusya'dan Gürcistan'a ayçiçek yağı taşıyan Midvolga iki adlı Rus gemisi Sinop kıyılarından yaklaşık yüz otuz kilometre açıkta saldırıya uğradı. Denizcilik Genel Müdürlüğü Midvolga iki gemisinin uğradığı saldırı sonrası gemi personeli içerisinde yaralı olmadığını ve gemiden yardım talebi gelmediğini duyurdu. Kocaeli açıklarında yaşanan saldırıyı Ukrayna üstlenmiş, bununla beraber o anların görüntüsünü de paylaşmıştı. Sinop açıklarındaki saldırıyı henüz üstlenen olmazken makineleri çalışır durumda olan geminin Sinop limanına doğru seyrine devam edeceği öğrenildi.